Ben yine iş göreceğim.
<clears throat> Selamünaleyküm değerli arkadaşlar.
Hepsini bu.
Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Görüyorsunuz. Hacer Dimi'yle Kur'an kursundan gelmiş ki unutmuş düğmesini çıkarmaya.
Ela unuttum unuttum unuttum.
Şalvarını diyelim.
Kaka yok. Şuna bak hele bir şeye.
Ota bak ota. Ota bak ota. Hamza'nın otuna bak.
Şu arada şey yanaz var. Getir de onları döveyim bari. Ben nasıl alayım bunları böyle. Döveyim gitsin öyle.
Ot, hardal.
Onların otundan burayı da döveyim. Hadi orada yanazı var.
Bunun, bura ne şey?
Getir.
Bura boş herhalde.
Yo yo boş değil.
Ne var bu?
Orada da bir şeyler var. Daha görünüyor. Şey, biber mi ekmiş ne ekmiş işte yanına bak hadi.
Hangisi?
Şurada bak şurada bak şurada. Yanına.
Allah Allah.
He.
Ne var?
İrasim mi o konuşan?
Arkadaşlar her tarafı sarmaşık sarmış vallahi. Bu sarmaştan buraya zor alırlar.
Ben gidiyorum.
Hadi. Selam söyle sen ya.
Hadi aleykümselam, ben eve varım.
Hadi.
Hadi bakalım güle güle.
Hadi görüşürüz işte.
Hadi güle güle.
Hasan gitti diyorum, gitmedim ben.
Nereye gitti kuşa? Aman. Hiç durmadan kuş neymiş boş ver.
Arkadaşlar ben de şimdi şu suyu doldurayım.
Oğlum ya kuşlarım öldü ya.
İlacı, ilacı koydun Kemal oraya.
İşte oraya koydum hepsini.
Tamam.
Seda şeyin üstünde, kuyunun üstünde bak.
Tamam tamam.
Örtüyorum kapıyı.
Hadi.
Hadi ört bakalım. Ben de şu şeyleri ilaçlarım arkadaşlar, dalları.
Ana şey yolmuşsun. Bu otu yolmuşsun ot, ot değil bak hadi.
Ne yiyor musun? Hangisi kız?
Şu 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 şu.
Aynı sarmaşık gibi.
Sarmaşık gibi ya. Bilemiyorum anam sarmaşığın onu vallahi bak hadi.
Diplerinden al o şu aralar diyor da.
İşte sarmaşık var buralarda.
Aynı sarmaşık gibi olmuş o da.
He sarmaşık gibi olduğundan yol vurmuşsun.
Sarmaşığın aynı arkadaş arkadaşlar. Soğanlar ne yinecek olmuş oğlum.
Ah, ah. He, her şeyler inecek de adam olacak burada aşamadan dolanacak.
Böyle soğan.
<clears throat> Adamlar
Bu baş soğanlarını ben getirdim. Buralara soktu, yirikti ama kendileri yok.
olurlar yani. Şurada biraz sonra geliyorlar.
Biraz sonra da burayı ot, o zaman sarar her tarafını.
Böyle alacak ya ne öğretecek?
Bura patates ekmiş görüyorsunuz. Patateslerine çıkmış kız.
He.
Allah Allah. Bura fasulye ekmiş. Burada başka bir şey ekmiş. Burada biber mi ne herhalde. Şunlar biber herhalde. Kayısılar koca koca olmuş bak.
Ayağım döner gibi oluyor ya. Niye ki lan?
Bilmiyorum. Hani bunlar da bunlar da az siyrek biliyor musun kayısı?
Niye ki?
Ne bileyim ben.
Esnaf pek çok değil.
Şu yanından da var, bu yanından da.
İki dalında çok. Ha. Oldu o kadar içinden öyle.
He canım. Yapacak bir şey yok. Burada soğan.
O zaman sana kolay gelsin.
Hadi hoş geldin sefa geldin.
Ben de su, su doldurayım da.
Sana da kolay gelsin.
Şu onda iyi kayısı var yanından da bak. O da ufak çok olduğundan. Şunun kayısı iyi herhalde.
O iyilerinki ız.
He.
Bizimki de ız şekerparemizde. Kötülerinki çok. Ben öyle diyorum, bilmiyorum.
Çok dal var arkadaşlar burada. Burayı üç dört şey ancak şeydir herhalde ilaçlar. Evet arkadaşlar şu içten başladım şöyle içi şuradan oradan cevirden başladım. Önce bu tarafa şöyle atacağım şöyle. Biraz açtım şimdi yukarıda dolaştım.
Aman lan ben geçemem otlardan lan.
Ha yukarı.
Her yer ot bürümüş. Vallahi billahi her yer ot. Her yer ot olmuş. Başladım seyircilerim, ilaç üstüme geliyordu, geri çaydım. Size iyice film çekerim. Ha. Kim ki? Aa var. Ben al yolma da ben veririm kuş dedim. Biz kızlar var dedim, biz varık. Aman. <laughs> Şey çıktı, açmışsın açmışsın. Orada var ama ne yüksel onda var.
Bunda var he.
Aman yiyecekler oldu mu yeter ya. Oturduk burayı dövüyordum, yarım kaldı. Üstüme zehir geliyor diye kaçtım. Baban ilaçlı oldu ki. Buraya ektim kocan otlar hırtlandı ki. Bana koydu kaçtı. Baban nasıl diyeceksin sen diyor. Hep ot. Şuna bir bak hele. Bakacaksın hep ot hep. Ne vardır ya desen kocana ne vardır? Hırtlağında ot. İçini beni demişim de havaya ettirme.
Şunun kayısı iyi şunun.
Ondan yiyorlar yar, ondan aldılar yar. Çocuklar yiyorlarmış öte yandan da oraya yerler, bu yana kalır. Okuldan gelip gidenler yiyormuş Türkiye.
O yandan yapıp bir de o yandan yapıp.
Şunlar da çiçeği açmış vallahi. Bak hele bir. Burayı dövdüm, şura kaldı iki sıram. Ondan sonra da şunun otunu alım, şunun otunu alım. Paketini de dövüyorum. Pahlası dövülecek, paketi dövülecek. Allah'a. Şey iyi olmuş ama makineli. Pompa iyi olmuş ha. Yap. Ee, getirdik tasaydı içerimde. Yarın da başka yere ilaçlayalım.
Allah işler çıktı. Gören adam yok. Bizim bahçe bağı yok da bunlar işte tasa içerimizde. Mecbur onu da yapacak usul usul yükselinen. Burayı da düversek şeyimiz yok, otlu yerimiz yok. Bahçemin otunu pakledim. Bir de sürerik oh. Bir stilim stillenecek. Ondan nasıl olsa stillerik. Var mı om yanına Yüksel? Hele ki soğanın otu hızımış vallahi. Niye o hızı olmuş o bilmiyorum. Şurada biber ekmiş herhal. Onun otu alınacak. Çok ot var içinde. Hırtlanadan ot. Öyle göründüğüne bakma. Şuralara bak hele sarmaşıklar hırtlandı, hırtlandı, hırtlandı. Vallahi ki hep yine çıkıyor sirkenle. Gelir mi ki lan?
Evet arkadaşlar içinden sıktım şöyle. Şu şeylerin olduğu yere sıktım ne onun adı. Bayağı iyi gidiyor. Ta yukarı ulaşıyor görüyorsunuz.
Ee, iyi vallahi. Aman lan bana geliyor. Öte yanına git.
Şurada şey ahase bunu.
Arasında zelder var, kayısı var.
Buradan bu yandan ne yapıyorum işte bu yandan göster.
Ee, vallahi iyi akıllısın. Oradan it git. Ha.
O yandan komple o yandan yaptım. Bu yandan da bu yandan.
Ee, iyi oldu.
İçinde dışında hep, hep dolandım.
Ben bir kerti yapanı da maşallah dolandın.
Elmayı, armut ne varsa, badem.
İnşallah olur kalan. Yağmur da yok ya. Ölür böcekler varsa. Ha, nasıl iyi oluyor ya. Ben hemen yoruldum, attım kendimi buraya seyircilerim. Vallahi.
Ağzımda yüzümde maske de almadım.
He vallahi hiçbir şeysiz yapıyorum maşallah. <clears throat> Çöpçüsünü lira koymuşlar yüksel. Öte yana mı koymuşlar?
Ne?
Burada çöpçüsü var diye bir tane.
Dedi, otururken.
Öte yana mı koydular ki?
Oradan diyor gel yavrum, oradan kalkıyorum.
Ama kalkması kolay mı Yüksel? Yok kayısı yok gibi aynı Yüksel.
Var var. Şey.
Var mı? Yok hani ya.
Hop, gözüme geldi.
Ha, görüyor musun?
Vallahi gözüme geldi.
Bilmiyorum.
Vallahi buralarda iş yok gibi aynı. İllerin dallar kalkıp kımıldamıyor.
Ya yeter mi?
Yeter mi?
Hadi onun hepsini yiyeceğim.
Ne bileyim ne.
Yiyecek kadar inşallah.
O yanında sen kıvran gel, var mı oraya? Aman. Şurayıcık oturum seyircileri. Vallahi yoruldum mu, acıktım mı bilemedim. Açlığa dayanamayayım. Burada Aynur'un bacısının nasıl var maşallah. Her yer şeyi kaysı. He. Rükiyelerinki pek ölecek değil, pek de az değil, pek de çok değil. <clears throat> Buralarda sığırmışlar. Güzel olmuş, düzlemişler. Allah öyle işte uğraşıyor bari. Yalan dünyanın yiyeceğinde uğraşıyor. Ha, nasıl ayrık var ya şurada da hırtlandı ayrı. Ayrık dolu olmuş. Çilenin dibine. Yüksel o yana kıvrandı gitti, ben erindim o yana geçmeye. Zehir de damlıyor gibi geldi şeye, elime damladı ama orada damlar. Haydi.
Evet arkadaşlar, ben itinayla görevimi bitirdim.
Sana verdim sırayı.
Dalları ilaçladık.
Sabahına nereye kaybolduydun ya?
Sabahın sana mantar toplamaya gittim.
Estağfurullah.
He, görmedin mi mantarı?
Görmedim.
Dünkünden fazla buldum bugün mantarı.
Ana.
Cansu'yu şey derken mantar top buldum. Cansu'ya gösterdim şöyle kayanın dibinde.
Çağırsaydım Cansu deli oluyordu gidin diye.
He. Ben yedim ya baba diyor.
Ana o seviyordu düşürmeyi, gitseydi.
Ben de annenle beraber ikinize yeter dedim.
Mantar yeme değil, düşürmeyi seviyor.
Ben de dişirmeyi seviyorum.
He, dünkünü pişirdik yedik güzeldi.
Şöyle şöyle durdum yere bakıyorum on beş on beş on beş metrede görüyorum böyle bakıyorum beyazlaşıyor.
Ana mışıl mışıl ne mi?
He, aha.
Hadi yağmur yağdı ya.
Orada mantar diyorum, aha diyorum, gidiyorum.
Nasıl yiyorlar bulması? Ben bulmasını pek severim. Yemesini de severim, bulmasını da.
Bir de Cansu beni aramış şöyle ayağımın dibinde kayanın dibinde yapmış iki tane. Onları Cansu'ya gösterdim.
Gösterdin değil mi?
Anam nasıl büyük büyümüş diyor. Burayı bitirmişsin.
Orası kaldı. Buramı etmedim, orayı bitirmedim, buraya geçtim. Hiç
Görüyor musun arkadaşlar, aynı ark gibi yapmış hem sulamak için. Suyunu da yarır.
Ee, iyi oldu canım da. Ayakta duramıyorum işte. Ayakta durabilsin.
Bunlara kova yemlediler. Eskiden özleri de pek olurdu. Sulu da bu olurdu bu.
Ee, şeyden getirmiş tohumun oradan. Ekmiş.
Belçika'dan getirmiş. Bunlar da puçuklu mu?
Orada çıkmış, siyrek çıkmış ama.
Bunlar ne yok? Bunlar da ayrı bir şey. Puçuklu mu şunlar da ne? Havuçum.
Ulan her şey ekmiş kurdaşı gibi.
Ana.
Allah'ım.
Acık onlar etmiş. Acık onlar etmiş.
He.
Bunlar herhalde bir şey yemişmiş. Bu kadar gitmiş.
<clears throat> Bir paket diye bu adam.
Yavaş.
Ha.
Burası sana vermezler.
Biraz da vermezler istemem de. Bir paket diye burada ama şu ortada hiçbir şey yok. Ne ekmiş oraya? Pürçüklü havuç ekmiş, o da olmamış.
Orada bundan etmiş. Daha orada bir tane kalmış.
Ha, orada olmamış. Sonra da yetişmemiş ama yetişmediği yere de başka bir şey ekmemiş.
Yetişmemiş herhalde. Ya da.
Yeter, iki yan şişesi bu kadar olur.
He.
İki yan avarı bu kadar olur.
Yeter canım. He. Adam ekmiş yine de vallahi.
Bunlarda da çok kayısı var. Şunu da görüyorsun. Herhalde bu bunun kayısı değil. Çekirdekten yetişmesi, çekirdekten yetişmeler çok oluyor arkadaşlar. Buna bak her bir dalda bir şeyde dört beş tane, dört beş tane. Ama şu iyi kayısılarda siyrek.
Sen benim yarım kodumu biliverdin lan burada.
Tabii bilirim. Niye ben aşağı mıyım?
Mustafa sen nasıl söyledin?
Ben Elmas Ana'nın oğluyum. Aba, abamın selam vardı.
Annem ne iş görüyor? Aleykümselam.
O da sana soruyor ne iş görüyor. Ben de, ben de Kur'an kursuna gittim.
Evden gittin.
Ya ben şeye gittim. İlaç almaya gittim.
He.
Orada da şey varmış. Ne onun? Ah, geçen şey dediydi o. Çiçek toprağı. Sen de dedin lan çiçek toprağı.
He.
Burayı, burayı bitince gidelim sana da.
Aldın mı? Şeye gidelim diye. Oraya gidelim de şeyimizi de alalım.
He, vur. Buradan uğrayalım.
Motordan korkuyorum lan. Motor şey diyorlar diyorlar. Gerçi bizimkinin şeysi var. Yazısı var. O yazıya bakıyorlarmış.
Plakası.
Plakasız olanlara bakıyorlarmış. He.
Azıcık oturduk şey yapıyormuşmuş ne onun adı. Evler çektiriyormuşmuş.
Nasıl, nasıl çektiriyormuş ya?
Makinenin. Oturdu yerde.
Allah'ım.
Vallahi.
Allah'ım çektirirdim.
Gayrı aldım elinden şeyi mutfağa çektiriyormuşmuş.
Ben bile çektiremem vallahi.
Oturdu ev çektirmiş. Oturdu yerde.
Nasıl? Allah.
Onu da elinde kestirmiş sabahının.
Neye kestirmiş ya, o durmuyor ki.
Bıçağı.
Bahçeyle uğraşıyor.
Vallahi soğan mı doğruyordum diyor. Bir şey pişiriyormuşmuş.
Hı. Çok mu kesmiş? Ana yoldum birini de.
Bak.
Birini de yoldum çiçeğini. Birini de yoldum çiçeğini.
Ama
Anam sarmaşık diye yoldum tüh. Burada sarmaşık gördüydüm.
şu. Şu bu yanda sarmaşık mı? Şu ha o.
Hela sarmaşığın hiç belli değil ki.
Aynı sarmaşık. Bildiğin sarmaşık.
Sarmaşık gibi olduğundan bilemiyorum hele.
O da sarmaşık değil ha. Ha o.
Bakıyorum ne otu diyor.
Güneşten de görünmüyor arkadaşlar. Şitmiyorum ne desem gözüm. Leyla'nın kafasından kesiyorsam.
Gözüm ters oldu vallahi.
Her taraf sarmaşık. Şuna bir bak hele arkadaşlar şuna ya.
Onun otu varmış da şeysi ters mü?
Çok pis bir ot yani bu ırı olmayan bir ot arkadaşlar. Bunun koku
Onun şeysi varmış işte, o ilacı da biz bilemiyoruz.
koku kalıyor şuna bak.
Bir alacak Hüseyin.
Ne?
Ne yirmi tatlısı yapacak, yirmi günü alınacak.
Ha, unuttum abi işte ben onu diyorum.
Telefon üstü yine diyor.
Sen bir şey dedin diyorum.
He.
Düşündüm düşündüm aklıma gelmedi. D D T mi dedi ki D D T'de Hasan almış. Veteriner dedim var mı dedim var dedi. Ama biz Hasan'a verdik olur, olur dedi. Kuş güvenciler almış ya.
He. Bir tava atacak.
Tava doğurmuş o.
Bir de ineklerimize atılacak ama.
He.
İnekler gidişleniyorlar.
Onlara da alır ya.
Bir benzer alalım. Büyüsün bir daha alalım. Ne öğreteceğim?
Böyle böyle al da kalan da gencik alırlar ya.
Böyle böyle. Hı?
Gelince Hamza kendi alsın içine otursun sabaha da çık, akşama da çıkmaz içinden.
<laughs> Zaten çıkmaz o. Ben bu adam alıyorum. Yeter.
Şurayı da bir daha sürseydik la gitmeden.
Dur karım bizimkini sürelim de öyle.
Tavuk geçmeden.
Bizimkini sürerken de onu da sürersiniz. Otlanmadan sürün. Otlandı mı iyi olmuyor.
He.
Hasan'ım sürsün. Ya Nail'im sürsün. Ya Hasan'ım sürsün. Kim sürerse.
Yok canım makine evde sürer ki.
Ya onlarla sürüyor ya Nail de sürüyor bunu.
Ben de sürerim. Burayı sürdün mü ben?
Sürüyor mu?
He.
İyi sürüyorsun. Gerçi Nail'in işi var kalan. Onların yapışısı çıktı kalan. Yarın mı bir yön başlanacak diyor adamlar.
Aslında o aralar boş, o aralar şeyle vursam.
Hiçbir şey yok. Keserle mi?
He.
Onda şey etmedim, nem kalkıtmadım. Bir daha hanaydım. Esra öyle dövüyorum aralarını.
He. Aralar hep boş.
Ee,
O diplerini alacağım otunu.
bir daha da öyle dövüyorum.
Şimdi şu kuçla yine büyür.
Ne var da yekmemiş ki. Öyle satsaydı bundan iyi olurdu onu. Ay şey eker gibi ekmiş o da.
Bir dakika.
Orada var orada yok.
Boş he. Karık.
Boş kalmış kerti. He. Orayı da sonra burayı da alıp gitti. Benim yerim kesilir gibi oldu.
He buraya da al da.
Acıktım ya.
Acıktım acıktım. Ekmek aldım geldim arkadaşlar. Ben gelirken fırından aldım sıcacığımış.
Keşke getsek de burada yeseydik.
Ben yedim. Yedi tane aldırdım. Beşini, beşini dördünü eve getirdim. Birini de yedim. Beş. İkisini de anneme verdim. Taze taze böyle fırında yeni çıkmış. Adam sıcak mı istiyorum? Soğuk mu de. Ben de yiyeyim diye sıcak istedim.
Cici seviyor zaten.
Bir gün, bir gün Hasan'dan düğünden geliyor arkadaşlar. Gece saat on iki buçuk. Anayurt köyünden. Gülağacı içine geldik. on ikiden sonra da fırını yakıyorlar. Acıktım. Hasan dedim ben buradan ekmek alacağım. Aldı. Ben, ben yemem. Benim canım istemiyor dedi. Ekmeği aldım. Çok aldım. Yedi tane mi? Geçmiş gün kaç tane aldım. Zabana da girip kalanını da diye. Poşete koyalım dedi. Gülağaç'tan eve gelene de üç tanesi yemiştik. Hasan'la.
Kendim orada da yedi.
He, sıcak ekmeği. Böyle elimle biliyorum Hasan ağzına veriyorum. Bana verme demiyor. Sıcak sıcak. Çok güzel gitti. Taş fırın ekmeği bir de. Taş fırın ekmeğine bayılırım.
Böyle bir anımız geçti.
Allah bitmez.
Bu ne? Biber ne? Bunun içinde hiçbir şey yok. Boş gibi duruyor aynı bu.
Biber ekmiş buraya da.
Şu orada var biber taşı o. Soğuk için
Şurada tepi çıkmış. Geri yanda yok. Ne çıkmış bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Yine de oğlum alın bari.
yol gitsin otları.
Sulayalım bari.
Otları al bakalım, kalan neyse çıkar içinde.
Hiç görünmüyor ki. Ne ekmiş buraya? Biber ekmiş buraya.
İyi yağmur yağdı maşallah arkadaşlar.
Biber ekmiş buraya.
Allah güzel yağmur yağdı. Ekinlerin tam aradığı zaman yağdı.
Allah'ım kurban olduğum Allah'ım.
Ekinlerin kelleye, kelleye çıkardı.
Gerisinden tolusundan esirgesin iyi ya.
Amin amin.
Bari halve gibi daha. Biber biber bura. Biber işte.
He, buraların şişini göreyim de benim bir günlük çüt var. Pullu daha bir günlük sürüm orayı bir.
Hep günlük daha şey var. Elmasın orayı da iste. Şeyim yok kalan tasam.
Elmasın orada ne var?
Orayı da ilaçlayacaklar. Bir de
Ha, bacın elmasın orayı.
he, şey ettiğiniz iller billenecek. Budadığınız illeri billediniz mi tamam. Şunu da yolacağım.
O ne ya?
Burada kabak olmaz biberin içinde.
Ha.
Biber ekmiş bura. Biber işte çıkıyor.
Ha.
He.
Benim arkadaş var, o da şimdi beni aramış. Ucun kayalı. Bekarlarda stil satıyor mu diyor. Stil lazım değil mi diyor. Alan yok mu diyor. Daha erken arkadaşlar. Hıdrellez daha büyük herhalde Hıdrellez.
Daha on beş gün sonra demiş stilleyecektim işte stilciler.
Giden sene biz
Stilledin iyi olmuyor. Hemen ölüyor ha.
giden sene en arkaya biz stilledik, altıncı ay girdiydi bayağı herhalde.
Nasıl yavarımız vardı ama. Hiç ihtimedi. Bir de bahçede yine sıkalım orada şeye. Biberlere sıkalım.
Ben, he, ben diyecektim o, o ilacı nereye koydun?
Ben bunun da varınca ne bileyim yüksek koydum da nereye.
Ondan bir tane daha alalım o ilaç.
He o iyiydi ondan alalım.
Ona pirecik mirecik gelmiyor. O güzel oluyor o.
Kavanozun içinde mi, peşedin içinde mi bakalım bakalım. İnşallah bulurum.
Bulamazsan şeyden ararım ben Ramazan'dan yine ya.
Yo yo sakladıydım da nereye sakladım? E, gider alır gelir orada.
Geçen stili getirmiş. Geçen yok telefondan bir sen şeyin olursa beni ara dedi.
Ondan şey alacağım bir. Biber şeysi. Yedi viren var ya.
He.
Biberlerimin içine katmaya. <clears throat> Azıcık da pırasa stil alacağım. İçinde hele yemeğe şöyle bir şeylik sekerim. Çok ekmeyeceğim. Bildir israf ettik. Ondan gelir. Bakalım bakalım stilimiz yetişmezse. Ondan gider yine stilimizi alır gelir. Öyle işte.
Kalanını ondan ara. He.
He. Şey etmiyorum zaten. Kuruyanı kur, kurumayan da ondan alırız. Gitmezse.
O zaman bakalım arkadaşlar videomuz neye götürecek, ne edecek. Buranın alınca gidiyor mu buraya ancak?
He he buraya alalım gidelim. Oraya da sonra gidelim.
Şu üçünü aldın işte. Onun alsın üç alıyor, üç kalıyor.
Üç kalıyor. Ne dört tane daha. Şu çuvan var.
Şu başlarında bir şey yok herhalde, boş ver.
Şu pakez var. Pakezin orada ne ekiliyse orada da bir şey ekili.
He.
Yeter canım bu adam gitti.
Şu da paklayla yarısında başka bir şey yokmuş.
Ya kalkamam ondan sonra da kalırım bir şeye yaramaz.
Yeter canım, bu kadar çoğalmaktan sonra ot.
He bu adam bu adam bir daha da havamı getiririm ikimizi de.
Ota bastırmadansa yeter.
He.
Ota kalırsa daha iyi olmaz arkadaşlar. Bak bu güzel çıkmış. Ama bunun içinde sarmaş almazsan sarmaş da bununla beraber sarılır.
He.
Ondan sonra avarın da olmaz, zavar da olmaz. Maşallah tapanla yok.
İçine girmeyeyim diye. Bu şey diye eziliyor.
He.
O bozmayayım diye dar ya.
Bir de ot kokundan çıkıyor biliyor musun? Şey ya.
Süsle, süslü dursun diye süslemiş ya.
Yumuşak ya.
He.
Kokundan çıkıyor ot diyorum.
He he kokundan çıkıyor. Ama şeysi çıkmamış daha. Biberi pek çıkmamış daha.
Boş. Niye?
Sonra biber ekmiş de.
Niye çıkmadıysa?
Çıkıyordu daha yeni. Her kuru da kalmış sulanmadığından ki. O da kuruydu ya. <coughs> Yayalı da hötlemiş işte. Ama bizden geçmiş kalan var. Ben kalan yok kalan.
Bizim buraları yapmışlar ya, muhtarı tabağını okulun oradaymışmış. Sizin oraya da salın mı diyor, biçer şey diyor, biçerdiğimiz.
Getirdi yerden.
Sal dedim ya, işitmiyormuşlar. Buraları yapmışlar, şuraları yapmışlar, şu karşıları.
Ya daha yapılı illerini yaptılar ya.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.